Bakalım. Hadi bakalım. Uf ne sıcak be. Değil mi?
Evet. Sanırım yeni bir sicim almamız gerekiyor.
Sicim mi almamız gerekiyor?
Ya da eskisini daha sıkı bağlamalıyız. Kopmuş da olabilir, çözülmüş de, emin olamadım.
Ee, Boncuğum ben tam olarak ne demek istediğini anlayamadım.
Temiz çarşafların yere düşmesinden hoşlanmazsın diye düşündüm.
Ah ama ya. Temiz çarşafların yere düşmesinden gerçekten hiç hoşlanmadım.
Ben de ipin kopmasından hoşlanmadım.
Doğru diyorsun. Sen şimdi burada bekle, ben onları bir toplayayım, geleyim öyle çıkalım, olur mu? Allah'ım ya Allah'ım.
Tamam Özgür. Sen tamam diyorsan benim için sıkıntı yok. Neydi kadının ismi, ne demiştin? Zarife, tamam. Yani sen ona bizim hassasiyetimizi anlattıysan, o da ona göre davranacaksa en azından tek başına mücadele eden bir kadına yardımcı olmaya çalışırız. Allah Allah. Yok sana demedim, bizim yeni komşular, sana bahsetmedim de henüz. Çamaşır mı asıyor kadın, anlamadım ne yapıyor.
Nasıl koptun sen? Allah kahretmesin.
Eyvah düştü kadın. Özgür kapat telefonu, ben seni arayacağım.
Anne! Ah, Bir, bir, iki, üç, dört, beş,
Tamam bir tane.
altı, ah, sekiz, dokuz, dokuz anne artık kalkman lazım. Dokuz saniye oldu.
İyi misiniz?
Tamam kalkıyorum bir tane, korkma çok. Ah,
İyi misiniz?
Merhaba, ben Harun, karşı komşunuzum. Bahçedeyken tesadüfen gördüm de.
Ah, basamıyorum ben şu anda, çok acıyor.
Yardımcı olayım. Tamam. Tamam, şöyle yardımcı edeyim.
Ay.
Şöyle.
Oh. Ah.
Tutun onu.
Ah. Ah. Tamam, tamam. Gülce. Gülcem bak. Kalktım anneciğim ayağa. Gördün mü? Şimdi babanı ararız, tamam mı? Baban gelir bizi hastaneye götür, ayağımı sararlar geçer bir tane. Tamam, bir şey yok bak, gördün mü?
İsterseniz hemen gidelim. Eşiniz de oraya gelsin.
Ba- basamıyorum ben.
Merhaba Harun ben. Anneni hemen hastaneye götürelim mi? Tedavisi başlasın. Ne dersin? Böyle gelin siz. Dinlenirken ben de arabayı getiririm hemen.
Tamam, çok çok teşekkür ederim, zahmet oluyor.
Rica ederim.
E, şu çantamı alabilir miyim? Pardon. Ah. Gel.
Buyurun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Ah.